Ay, gece de hiç uyku tutmadı beni ya. Neyse sabah oldu. Gidip yüzümü yıkayayım, sonra da babamı uyandırırım. Okula geç kalacağım. Şöyle. Uy, çok mutluyum. Okulun ilk günü, çok heyecanlıyım. Şıp şıp. Tamam. Yıkadım. Tamam, yıkadım. Havuzumuz var evimizde. Uyan baba, uyan uyan.
Oo, günaydın kızım.
Günaydın, ben çok heyecanlıyım.
Hazır mısın yavrum?
Hazır değilim ama çok heyecanlıyım. Whoopee.
Bugün okullara start verildi yavrucuğum.
Yani ikinci sınıfa başlıyor ha.
Evet, mini mini ikilerden oldun.
Hello Kitty köpeği. Sen de şurada uyu. Sabaha kadar peşimde durdun. Baba ben üstümü değişiyorum. Sen de lavaboya git, elini yüzünü yıka. Tamam mı? Şuradan. Şöyle. Hop. Kıyafetimi giyineyim. Baba göbeği açık giyineceğim. Sıkıntı olur mu?
Okulda yasak bebişim. Crop yasak.
Hayır ya, okulda yasak değil. Ben birinci sınıfta yine aynı okula gittim. Yasak değildi. Benle bu baba benim okul çantamla bubulu olandı değil mi?
Evet, yeni çantan öyle.
Tamam. Ben hazırım. Peki sen hazır mısın?
Ufak tefek bir şeyler atıştıralım mı canım?
Olur. Sen kahvaltı hazırlayacak mısın yoksa ben de yardım edeyim mi?
Sen de yardım et canımın içi.
Tamam. Mutfak yukarıda baba. Buradan elektronik bir şekilde uçarak gidebilirsin. Bu arada baba, annemin bana aldığı yeni küpeler nasıl?
Çok hoş, çok yakışmış sana.
Burası bizim şeyimiz, dans yerimiz.
Ne güzel.
Baba sen evi bilmiyor musun? Hatırlamıyor musun? Bak burada da dışarıdan kaydırağa gidiyorsun. Bazen hatta meydana bile ışınlanabiliyorsun bu yerden baba.
Benim uykum daha tam açılmadı canım.
O zaman elini yüzünü bir daha yıka baba. Olmaz mı?
Bir kahve içmeden de açılmayacak gibi.
O zaman baba dedim ya, elini yüzünü aşağı inip bir daha yıka.
Bir şeyler içelim, yiyelim canımın içi.
Baba orada sürahide su var baba.
Buzdolabından mı yemek pişirelim yoksa ocakta hazır hamburger vardı, onu mu yiyelim?
Hazırlardan yiyelim canımın içi.
Tamam, şurada hamburger vardı. Baba susadın mı sen? Sıra. Ben nereye gittim baba? Heh. Buradan mı? Buradan mı alayım? Dur anda burada şundadır yapayım. Ama babam okulda sabah kahvaltısına yetişmem lazım. Evde bir şeyler atıştıramam.
Bugün ilk gün olduğu için muhtemelen kahvaltı verilmeyecek.
Yok, verilecek. Hadi aşağı inelim.
Hadi gidelim.
Kaydıraktan aşağı iniyoruz. Hadi baba. Whippy. Baba evimize yabancılar girmiş.
Zaten gidiyoruz, onu da dışarı atarsın.
Nasıl atayım baba?
Hadi çıkalım o zaman.
Hadi çıkalım. Kapıda ayakkabım vardı. Sen zaten hep ayakkabınla giriyorsun. Üstüne galoş yapıyorsun değil mi? Üstüne galoş yapıyorsun değil mi altına baba?
Evet canım.
Yani altına. Baba, araba sürmeyi ehliyetimi aldım ya. Ben sürebilir miyim arabayı?
Tabii sürersin canım.
Hello Kitty'li olanla mı gidelim yoksa düz kırmızı olanla mı?
Düz kırmızı olan.
Tamam baba. Dur ben şuradan kapıdan ayakkabımı giyineyim. Heh. Paten mi giyineyim baba, ayakkabı mı?
Patenle okulda düşebilirsin bebişim.
Tamam. İnekli olanı mı, ayıcıklı olanı mı?
Ayıcıklı olan olsun.
Tamam. Ayıcık üstüne pantolonum geliyor ama. Oo, her yer. Hello Kitty köpeği sana uyu demiştim. Neyse o.
Köpeğini okula almazlar canım, evde bırakırsın.
Tamam o zaman. Ben kapıyı açayım, o içeri girer. Değil mi Hello Kitty canım benim? Hav hav. <laughs> Çok tatlı. Hemen şuradan. Şöyle. Bırakalım. Şöyle. Baba bizim tatlı minnoş ayıcıklara ne oldu ya?
Bunlar gelişiyorlar canım.
Ama nerede yani? Telefonda uygulamadaki ayıcıkları bahsediyorum. Onu mu diyorsun sen? Dur arabayı şuraya park etmiştik en son. Ben arkadaşlarımla gitmiştim. Hop, atla baba. Baba senin boyun niye bu kadar uzun? Hadi bin baba.
Yoksa gelmek istemiyor musun?
Sen kendin gidebilir misin? Artık büyüdün.
Evet, doğru.
O zaman kendin git bebişim.
Tamam. Güle güle baba.
İyi, iyi dersler yavrucuğum.
Ben arabayı yani sen de gelmek ister misin çıkışa?
Sen artık büyüdün. Bir gün almaya gelirim seni okuldan.
Baba kapıyı kilitlemeyi unutmuşsun. Evimize yabancılar girip duruyor. Neyse hadi bay bay.
Kilitlerim canım. Hadi bay bay.
O yabancıyı da kov. Kış kış yap. Ay okulun yolunu unuttum ya. Aa, kaza yapabilirim ama yani. Şöyle. He. Arabamız. Dur arabamızı şuradan bineyim. Hoppala. Ay havuza düştüm. Ya okulun ilk günü olacak şey mi? Boğuluyorum. Ay. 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 <coughs> Ay ağzıma su gidiyor. Ay. Şuradan hemen arabamıza bineyim. Okula gitmem lazım. Okula gitmem lazım. İşte bu, okula geldim. Ha. Uy, çok heyecanlıyım. Şuradan bir zıplarım. Yanımda uçan hediye kutusu da çok tatlış. Babam onu oyuncak olarak bana hediye aldı. Kapıda ne zor açılıyormuş ya. Heh, geldim. Ay, okul forması da giyinmez herhalde ilk günden. Neyse hemen dolabımdan eşyalarımı alayım. Hemen dolabımdan eşyalarımı alayım. Ha, ay Fatma'yı gördüm. Fatma, Fatma ilk ders ne? Matematik. Aa, tamam ben de matematik kitabını aldım zaten. Hemen şuradan sınıfa gireyim. Yeni sıralarımız da çok güzel ya. Öğretmen daha gelmemiş. Yoksa bugün ilk gün olduğu için ders işlenmeyecek mi?
Tamam o zaman. Sabah kahvaltısındadırlar herhalde. Ama ben hocam yemek yemedim ki, niye ders zamanı diyorsunuz? Ben öyle diyorsam öyle değil kızım. Çabuk sınıfa geç. Hocam bir dakika şuradan bari yemek yiyeyim. Sipariş. Buradan bir kek alacağım ama kendim mi yapmam gerekiyor? Evet. Of ya. Neden bu okulda kendimiz yemek yapıyoruz ki? Her neyse umurumda değil. Şuradan pasta hamurunu alayım. Bir de buradan bunu alayım. Ay, hazır donut varmış da ben onu seçtim artık. Evet, tarife bir daha bakayım şuradan tarife. Tamam o zaman. Nereden bulabilirim onu? Onu nereden bulabilirim ki? Mutfağa gireyim. Mutfakta bulmuş. Tamam ben çıkıyorum hemen. Ay. Gerçekten garip. Neden KUROMi kazanı gibi? Neyse boş ver. Ay parıldıyor. Ay ne kadar güzel. Hemen bunu oturup yemek için sabırsızlanıyorum. Ay oturayım şöyle. Hop hop. Ay. Tek de yedim ya. Doydum. Tamam ben sınıfa koşarak gideyim. <gasps> Ya neden öğretmen yok? Neyse şuraya oturup bekleyeyim. Ben şeyim de buradaymış, kitabımda. Ding ding ding. Dung dung dung. Ding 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 dong ding dong dong. Aa, teneffüs zilim. Hemen bahçeye çıkmalıyım. Çantamda bir şey, oyuncaklar vardı. Onlarla oynarım. Ama hiçbir arkadaşım benimle oynamayı sevmiyor. Neden ki? Belki biraz garip oyuncaklarım vardır diye. Ve garip tavırlarım vardır diye. Ama kimin umurunda canım benim? Canım. Oyuncaklarım var. Büyü makinesiyle kendimi uçuracak bir şey yapabiliyorum.
Balonum da yanımda. Sulukum da burada. Evet ama acaba süzülme asasıyla mı oynasam? Ya da buldum, bununla oynayacağım. Ama bu beni uçuruyor. Bu olmaz, bu beni uçuruyor. Burada bir şey. İşte buldum. Bu çok güzel. Ding dong, ding dong, ding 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 dong. Hemen çantama kaldırmalıyım. Koş sınıfa koş. Geç kaldım. Geç kaldım. En az 95. En az 95 saniye geç kaldım. Ay. Bir dakika. Bu ne? Ah, matematik soru. Hoca beni tahtaya çağırdı. Doğru bildim, bildim, bildim. Bunun cevabını bilmiyorum. Yanlışmış. 4, 3'müş. Bunu yapamayacağım. Hocam ben bir soruyu bildim. Yerime geçebilir miyim? Evet, geç diyor galiba. Niye bugün herkes bir garip ya? Neyse. Bugünkü ders ne? Hiç kimse de gelmiyor. Üf. Ya hocam acaba bizim okulda tek çalışmamız mı istiyor? Ay. Sıraya boyum bile yetmiyorken nasıl yapayım ki? Neyse. Bu dersimiz galiba Türkçe. Hemen yazmaya başlayayım. Aa Melisa kanka ne haber? İyidir kanka, senden ne haber? Bugün okula senin ağzında sakız mı var? Sana da merhaba da. Evet kanka. Kanka çabuk onu çöpe at. Neden ki kanka? Hadi bay. Hocalar kızıyor diyecektim. Neyse. Çalışayım. Ding dong ding dong di ding ding dong. Aa, öğle arası. Çok acıkmıştım. Öğle arasında ne var? Hemen yemeğimi alayım. Hamburger var.
Hop hop hop. Ay bir tane daha alayım, doymadım. Ay oturamıyorum ki. Heh. Nom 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 hop, ah, nom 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 ay nom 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 nom. Ay sonunda bitti. Ne bitmez şeymiş ya. Hala teneffüsüm var. Bu yeni sınıfım mı? Aa yok hayır. Spor salonuymuş. Bu da basketbol. Şeyimiz doldu. Aa, burası müdürün yeri. Ya orası benim sıram. Orası benim sıram. Çekil. Orası benim sıram. Ya çekil, göremiyorum. Heh tamam. Bir dakika, bu ders ne? Bakayım. Tahtada yazıyor olması gerek. Herhalde fen. Herhalde matematiktir. Hocam ben ödevlerimi bitirdim. Ama getirmeyi unuttum. Ha, tahtaya hoca beni kaldırdı. Tamam. Bir. Ya yanlış bildim. Tamam sayacağım. 1, ay, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27. Cevap 27. Doğru. Tamam. Sorun bitti hocam. Çözdüm. Peki hocam otururum. Beni kaldırmıştınız ama burası benim yerim değil. Burası Melisa'nın yeri. Oturdum, ne var öğretmenim ya. Bugünkü dersimiz matematik. Bu son ders. Lütfen toplanın, film izliyoruz. Hooray! Yaşasın, yaşasın. Yaşasın, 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 yaşasın. Tamam, toplandım.
Film bitti ya. Çok uzundu. Bilim ağrıdım. Of. Kesin babam gelmemiştir. Da babam işe gitmiştir ya. Bir dakika ya Rabbi. Şu an teneffüs. Yanlış bilmişiz. Son ders değilmiş. Ya son ders nasıl değil? Neyse ya. Teneffüsmüş. Birazcık koşacağım. Koşayım ki spor olsun bu da bana, koşarken spor yapmış olayım. Bir çıkamadım şu kapıda. Şu kapıları da bir düzeltemediler ya. Of. Koş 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 koş. Koş koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa, düştüm. Dizim çok acıyor. Dizim çok acıyor. Kalkıp revire gitmem gerekiyor. Yürüyemiyorum ki. Yürüyemiyorum ki. Hele hiç zıplayamam bu halde. Tamam. Yavaş yavaş sağlam yürüyeceğim. Öyle teker teker seke seke yürümeyeceğim. Of ya, dizim kanıyor. Baksanıza. Baksanıza. Uf. Arkadaşım aldı dizine düştüm. Aşko. Niye aşko diyorsun bana ya? Uf, tamam Meryem. Ah, burası büyük sınıfıymış, yanlış. Burası da fen sınıfı. Revir nerede? Bebek ana sınıfı. Revir. Merve abla neredesin ya? Burada mısın? Of, ne oldu bana ya? Ya kim buraya uçma büyüsü attı? Uçuyorum baksanıza. Ay, revir nerede? Bir bulamadım ki ya. Aha, buldum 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 buldum. Revir abla. Of, yine mi kendim halledeceğim ya? Şuraya uzanayım. Pişik pişik pansuman pansuman. Bitti. Eve dönebilirim artık. Evet, çok.
Sapasağlam olmadan dönebilirim artık. Çünkü sapasağlam değilim. Bu nasıl bir espriydi ya? Bir daha böyle bir espri yapmayacağım. Gerçekten çok kötüydü. Öf. Şu kapıda bir açılamadı ya. Hah, tamam, şuradan arabamı alayım gideyim. Arabamı alayım. Tamam. Of ya, şimdi babamı akşama kadar beklemek zorundayım. Of. Ay. Arabayla suya giriyordum. Hayır, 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 hayır. Düşmeyeceğim. Araba nasıl zıpladı? Uçuyorum.